Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün beraber Hız ve Renk Yayınları'nın 10. sınıf tematik etkinlikli Türk Dili ve Edebiyatı Soru Bankası'na bakacağız. Öncelikle kaynağımız en olarak A4 kağıdı ile aynı boyutta, boy olaraksa bir parmak daha kısa. Arkadaşlar bu kitap haftalık izleme testlerinden oluşuyor. İçerisinde cevap anahtarları ile beraber 28 tane föy bulunuyor. Föyleri bu şekilde kopartarak da kullanabilirsiniz. İçindekiler kısmı 4 temaya ayrılmış. Sözün ezgisi temasıyla başlayıp nesillerin mirası temasıyla da bitiyor. İlk olarak bu şekilde ön bilgiler, etkinlikler, açık uçlu sorular, devamında da öğretici nitelikte olan kazanım kavrama testleri var. Sonrasında da pekiştirme testleri verilmiş arkadaşlar. Buradaki ders notları YouTube video destekli. İçerisinde birinci dönem ve ikinci dönem olmak üzere toplamda 4 tane konu anlatımlı yazılı soruları bulunuyor. Arkadaşlar sorular yeni müfredata tam uyumlu olarak hazırlanmış. Analiz sentez düzeyinde beceri temelli soruları da içerisinde barındırıyor. Konu anlatım ve detaylı çözüm videolarına Onur Hoca YouTube kanalından ulaşabilirsiniz. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Hoşçakalın.